Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırım, ben hazırım.
Değerli katılımcılar, sayın basın temsilcileri, ülkemizin çağdaş uygarlık hedefindeki başçıl aşamalardan birini oluşturan köy enstitülerinin kuruluşunun 83. yıl dönümünde sizleri iyi dileklerle selamlıyorum. Kapatılışları üzerinden 69 yıl geçmesine karşın köy enstitüleri toplumsal gündemin ilk sıralarındaki yerini korumaya devam ediyor. Böylesi bir sonucu enstitülerinin başarılarının ürünü olarak görmenin yanında eğitimimizin içine düşürüldüğü açmazlara dönük bir tepki olarak algılamanın da yanlış olmayacağını düşünüyorum. 17 Nisan 1940'ta yürürlüğe giren Köy Enstitüleri Yasası ile Yüce Atatürk'ün 7 asırdır cihanın dört köşesine salarak kanlarını akıttığımız, kemiklerini yaban ellerine bıraktığımız, emeklerini israf eylediğimiz sözleriyle tanımladığı %80'lik köylü kitlesinin Cumhuriyetimizin yurttaşları olmalarının bilinç ve istencine ulaştırılmaları amaçlanırken, özellikle onların sayıları milyonu aşan öğrenim çağındaki çocuklarının geleceğin aydın ve üretken yurttaşları olarak yetiştirilmeleri hedeflenmişti. Unutulmaz Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in söylemiyle artık yurdumuzun dağlarında, ovalarında, kırlarında kendi başına açıp solan çiçekler bırakılmayacaktı. Köy Enstitülerinin kurucu İsmail Hakkı Tonguç ise sandık demokrasisinin figüranları yerine gerçek demokrasiyi özümsemiş erdemli yurttaşların eğitiminden söz ediyordu. Fay Kirby ise köy enstitüleri Kemalizmin eğitime uygulanmasıdır diyordu. Köy enstitüleri çok iyi saptanmış toplumsal gereksinimlerden doğdukları için çok işlevsel oldular. Yararlı sonuçlar getirdiler. Ülkemize kazandırdıklarıyla kalıcı izler bıraktılar. Yetiştirdikleri 17 bini aşkın köy öğretmeni, 8 bini aşkın köy eğitmeni, 1500 civarında köy sağlık memuruyla bunlara eklenen bilim, sanat ve kültür elemanlarıyla Cumhuriyet aydınlanmasını yurdumuzun en ücra köşelerine taşıdılar. Bugün ülkemizde aydınlanma adına ne varsa bunda en büyük pay sahiplerinin biri de köy enstitüleridir. Köy enstitüleri iç ve dış etkenlere bağlı siyasi nedenlerle kapatıldılar. Günümüzde yaşanan toplumsal sıkıntıların temelinde yatan en önemli nedenlerinden biri de bu yanlış kararlardır. Onları kapatanlar tarihsel sorumluluktan kurtulamayacaklardır. Tüm köy enstitülü büyüklerimin anıları önünde saygıyla eğiliyorum, teşekkürlerimle.